Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bir deste seç konu başlığıyla daha sizlerleyim. Gene istek öneriler üzerine size karşı öfkesinin sebebi nedir? Bu öfke direkt olarak size yönelmiş bir öfke olabileceği gibi belki size karşı yapmış olduğu tavır ve davranışların arkasında bir öfke olduğunu düşünenleriniz olabilir. Bu gelgitli bir tavır olabilir, size göre normal olmayan bir tavır ve davranış olabilir ve arkasında belki size karşı bir siniri, bir öfkesi veya bir durumu olduğunu düşünüyor. Bundan şüpheleniyor olabilirsiniz. Bu konsepte bir açılım gerçekleştireceğiz. O nedenle yine iki adet destemiz olacak. Hangisinin enerjisi sizi çekerse ya da hangisiyle uyumlanabildiğinizi düşünürseniz yine en doğru rehberliği almanıza niyet ettiğim bir açılım olacak. Zamansız bir zamanı niyetli ve dediğim gibi konumuz size karşı bastırdığı öfkesinin sebebi nedir? Size karşı tavırlarının sebebi nedir diye de aslında alabiliriz ama çok detaylı belki çıkmayabilir diye daha çok bu soru üzerine yoğunlaşacağım. Ama tabii ki yine destelerinizde hangi bilgiler akarsa o şekilde elimden geldiğince hepsini sizlere iletmeye çalışıyor olacağım. Evet, şimdi ilk desteği seçenlerle hemen başlayalım. Size karşı öfkesinin sebebi ne olabilir bu kişi için? Değnek şövalyesi enerjisiyle başladık. Kılıç ikilisi ve para ikilisi. Yani burada direkt şöyle bir enerji var zaten. Şimdi bu insanın size karşı belli ki harekete geçirmek istediği veya hayata geçirmek istediği belli tutku ve arzuları söz konusu. Ancak belli sebeplerden kaynaklı bunu frenlemek durumunda kalması, hayata geçiremiyor olması, aksiyon alamıyor olması zaten en büyük öfke sebebi gibi gözüküyor ki bir değnek kartıyla başladığımız için zaten tutku ve arzu eğer bastırılırsa yüksek ihtimalle de bir öfkeye, belki bastırılmış bir öfkeye, bilinçli veya bilinçsiz dönüşebileceği için İlk desteği seçenlerin cevabı aslında direkt geldi. Yani size karşı bu insanın tutku ve arzuları yoğun gibi gözüküyor. Bunu yüksek ihtimalle karşı bastırıyor size karşı ve bu da bilinçli bilinçsiz bir öfkeli bir davranışa ya da sizin böyle hissetmenize sebebiyet veriyor olabilir. Çok bastırılmışlık var zaten burada. Bakın bir değnek sekizlisi geliyor, bir asılan adam geliyor. Yani bir akışta bir kart geliyor. Hemen sonrasında bir kesinti var mesela. Bu insanın size karşı yaklaşımları da böyle olabilir. Bir yükseliyor, bir durağanlaşıyor olabilir. Ya da bir aksiyona geçiyor gibi oluyor, enerjileri hareketleniyor. Daha sonra tamamen bir durgunluğa, bir askı enerjisine giriyor olabilir.
Yani burada gel gitten de ziyade sanki daha çok yükselen ve yükseldiği yerde bir duraksayan, tıkanan, tıkanık bir enerji bile hatta daha yoğun bir biçimde söz konusu olabilir. Şimdi bu kişinin hayatında zaten belli başlı ikilemler var. Çok ikilemli kartlar çıkmış. Kılıç ikilisi, para ikilisi, değnek ikilisi üst üste. Enteresan da zaten bir açılım sanki olduğu gibi duruyor. Şimdi bu insanın sizinle ilgili yapmak istediklerinde bakın öngöremediği bir durum olabilir. Ama bu böyle önünü görememek gibi değil. Yani sanki şöyle de olabilir, böyle de olabilir diyor. Tıpkı değnek ikilisinde kartında olduğu gibi. Yani sizinle şöyle bu insanın önünü düşündüğünde, belki hayal, istek ve arzularını düşündüğünde bir hayat ya da bir yaşayış şekli açığa çıkıyor ama sanki birden farklı şekillerde. Yani bu insanın bakış açısına göre ya da baktığı açıya göre sizinle yaşayabileceği yaşam şekli, ilişki şekli, iletişim şekli, bu aslında işte birçok şey olabilir. Bunlarda bir değişkenlik var. Bu insan aslında sizinle bir istikrar ve süreklilik istiyor. Yani bir şekilde kopmaması ya da bir şeyler yaşanmaya başladığında akışın çok böyle kesilmemesini istiyor aslında. Ama en çok da bu konuda size sıkıntı yaşatıyor olabilir. Yani kesintileriniz çok oluyor olabilir bu kişiyle. Çünkü tutkular ve arzular yoğun. Ancak bunları hayata geçirirken birazcık sıkıntılı. Para ikilisi kartında bu insanın sizle beraber aynı anda yönetmeye çalıştığı, götürmeye çalıştığı bir hayatı da bu arada söz konusu olabilir. Kılıç ikilisi kartı da gene bizim için birazcık bilinç altını da sembolize ediyor. Yani bu insan biraz bilinçsiz de aslında zaman zaman hareket ediyor gibi gözüküyor. Daha doğrusu hareketlerini aslında çoğu zaman belki de bilinçli yönlendiremiyor da olabilir. Yani bilinçaltı bu insanın hayata geçirmek istediği arzularını birazcık yönlendiriyor gibi de gözüküyor sizinle ilgili. Yani ilk desteği seçenlerde biraz %60 bilinçsiz bir tepki şekli var karşı tarafta veya tepki verememe. %40 da hep ihtimaller, seçeneklerin olması, bu insanı biraz belki yoğunluklarının olması, aranızda karşı tarafın size karşı sanki öfkesi varmış veya bir derdi sorunu varmış gibi davranmasına sebebiyet veriyor olabilir. Yani sebebi aslında sizinle bir şeyler yaşamak istiyor olması, bir tutkusunun olması, size karşı öfkesinin olmasına aynı anda yol açıyor gibi gözüküyor. Evet, bu insan çok birden fazla şey düşünüyor. Yani bu aslında çok güzel bir durumken size karşı, size yaklaşımına karşı çok güzel bir durumken ne isteyeceğini ya da daha doğrusu hangisini hayata geçireceğini bilemiyor. Böyle bir sıkıntı var bu insanda. Ama niyeyse çok yoğun bir şekilde hissettiğim bu kişi bunu kasıtlı yapmıyor. Ve kendisi de bence neden böyle davrandığının ya da neden davranmak istediği gibi davranamadığının, yaşamak istediği gibi bir şeyleri yaşayamadığının hani pek farkında olmayabilir. Çok bilinçsiz etkiler hissediyorum niyeyse bu destede.
Çoğu zaman kendisi bile kendisini hatta çözemiyor bence bu insanın. Yani ben şöyle şöyle hayal ve isteklere sahibim, bu hayalleri kuruyorum, bu istekleri kuruyorum. Daha sonra ya ortada hiçbir davranış yok. Bu da çok enteresan bir durum. Sanki bu kişide bir davranış bile açığa çıkmıyor olabilir zaten. Ya da çok alakasız bir davranış, bir hareket açığa çıkartıyor. Yani ama bu insanın zaten bu genel bir problemi olarak da geliyor. Enteresan bir biçimde. Dediğim gibi birazcık bilinçaltı etkileri var bu insanın. Yani istediğiyle aksiyon birazcık tezat düşüyor kesinlikle. Onun haricinde bu insanın sizden aslında destek almaya ihtiyacı var. Şimdi bu insan size aslında ya manevi boyutta ya fikirsel boyutta ihtiyaç duyan bir kimse olabilir. Kendi başına bir şeyleri yönlendirmekte ya zorluk çekiyordur ya da aslında öyle bir süreci vardır ki biraz sizden destek alması gerekiyordur. Eğer bu kişi bunu yapmıyorsa, yani bu ihtiyaç duyduğu şeyi de eğer bastırıyorsa, sizden bir yardım istemiyorsa, bir fikir almıyorsa, her şeyi kendi kendine düşünüp taşımaya çalışıyorsa bu da ekstra bu kişiyi zamanla başarısızlık, sanki her şeyi kendi kendine düşünüyormuş da kendi kendisine yapmaya çalışıyormuş gibi hissetmesi, halbuki bunun hiç gerçekte hiç böyle olmaması bu kişinin de ekstra olarak size bir öfkesi, yani kendisi kasıtlı bir öfke geliştirmese bile içsel bir öfke, içsel bir enerji sıkışması yaşamasına sebebiyet veriyor. İlk desteğin enerjisi zaten öfkeden ziyade içinde patlayan bir enerji. Yani size kasıtlı, sanki sizin şahsınıza bir öfke değil de, zararlı bir öfke değil de bu kişinin içinde sıkışan enerjilerin dışarıya belki bu şekilde yansıması söz konusu olabilir. Bu kişi maalesef hayatında belli sıkıntılarını veya işte belli gerçekleştirmek istediği şeyleri konusunda yardım almıyor. Yardım almadıkça da belli bir süre sonra yolunu kaybediyor veya bir yol bulamıyor. Destek göremediği için bir olayla, bir durumla karşılaştığında veya ufak bir aksaklıkla karşılaştığında o aksaklık açısından, bakış açısından çıkıp başka bir yerden olaya bakamadığı için, hemen kolay bir çözüm getiremediği için de öfkeleniyor olabilir. Bir de bu insanın ikinci yapısında şöyle bir durum da çıkıyor. Bu deste birazcık karakter analizi gibi oldu farkında olmadan. Sorunlara karşı veya anda, günde gelişen durumlara karşı bu insan çok hemen bir farklı bir bakış açısı geliştiremiyor. Mesela bazı insanların yapısı hemen alternatif bir çözüm üretmek üzerine olabilir. Bu kişide pek böyle bir durum yok. Yani yapısı veya kafa yapısı pek böyle değil gibi gözüküyor. Bu şu anlama gelmiyor. Yani bu insan hayatında sorunlarını çözemeyen bir insan anlamına gelmiyor ama çok hızlı bir değişkenlik yok. Yani hemen başka açıdan bakayım, hemen şöyle düşüneyim gibi bir hızlı bir bakış açısı değişimi yok bu insanda.
O sebeple de zaten gündelik hayatında arzu ve isteklerini gerçekleştirirken zaman zaman duraksamalar, tıkanıklıklar zaten yaşıyor gibi gözüküyor bu insan dediğim gibi. Ama size karşı 3 tane zaten değnek kartıyla istekleri, arzuları, tutkuları aktif bir biçimde olan bir insan gibi gözüküyor. Bir de zaman zaman bu kişi kendisini çok yalnızlığa sürüklüyor. Daha sonra da sanki çevresindeki insanlar veya siz aslında onu bazı konularda yalnız bırakmışsınız gibi bile hatta kendi kendini algılatıyor olabilir. Bu da bazen size karşı öfkelenmesine veya öfkeliymiş gibi davranmasına sebebiyet veriyor gibi gözüküyor. Evet, size karşı duyguları var arkadaşlar bu insanın. Duyguları, tutkuları, arzuları kesinlikle var. Ama bu kişide şöyle bir sıkıntı var, işte değerlendirme sıkıntısı. Bir de siz bu kişiyi eğer en az bir kez yargıladıysanız, yani bu benim işte anlattığım sebeplerden kaynaklı, belki bu benim anlattıklarımı karşı tarafa siz anlatmaya çalışmış olabilirsiniz. Bu kişi yargılandığını hissetmiş veya sizin onu yargıladığınızı, anlamadığınızı vesaire düşünmüş olabilir. Bu sebeple de bazen böyle öfkeli tavırlar sergiliyor olabilir. Bir de bu insan size birazcık bağımlı kalmış. Ya aslında arka planda, bilinç altında size muhtaç olduğunu, aşk anlamında, sevgi anlamında, yol göstermek, fikir sunmak, yardımlaşmak anlamında hep size ihtiyaç duyduğunu, hatta biraz muhtaçlık enerjisi içerisinde olduğunu bilinçaltı ya da içsel anlamda bu insan aslında içinde bir yerlerde bildiği ve hissettiği, sezinlediği için bir öfke gelişiyor size karşı. Ama bana sorarsanız size karşı aslında burada bir öfke yok. Hani konumuz bir öfke ama belki bazen işte ters davranması. Bu ihtiyaçlık halini dışarıya sert bir tavırla veya böyle ters bir tavırla açığa çıkması. Hani siz ne yapıyor bu insan bana karşı dedirtecek bir şeyler yapıyor veya bir şey yapmıyor olması da olabilir. Çünkü ben çok öfkeli bir enerji hissetmedim burada. Ama hani benimle ne sorunu var bu insanın gibi size daha çok dedirtiyor olabilir karşınızdaki kişi. Arka planda kesinlikle böyle bir yegane sebebi var. Yani bir muhtaçlık enerjisi. Sürekli olarak size kafasında veya kalbinde aslında sürekli bir geri dönüyor olması. Diyeceksiniz ki gitmeye mi çalışıyor? Gitmeye çalışmıyor ama yani burada sanki kendisinin kontrolü dışında bir şeyler var. Bu onu aslında huzursuz ediyor. Yani her insanı huzursuz edebileceği gibi karşı tarafı da birazcık huzursuz ediyor. Ama en başta da söylediğim üzere bu insanda birazcık bilinçsiz etkiler var. Yani kendisi de çok aşırı bilinçli davranmıyor gibi gözüküyor. Biraz da cesaret eksikliği. Yani işte bu insanın enerjileri bakın serbest bırakması gerekiyor. Zaten en başta da söylemiştim. Yani buradaki durum öfkeden ziyade enerji sıkışması, dışarıya aktarılamayan, aksiyona geçirilemeyen bir enerjinin Gerginlik, sıkışmışlık, belki zaman zaman öfke, belki zaman zaman işte problemli davranışlar şeklinde kendini gösteriyor olması aslında. Böyle bir durumunuz söz konusu. Bu insan biraz kendi kendisini sabote eden bir insan. Ama zaman zaman da sizin bu kişiyi yargıladığınızı veya sabote ettiğinizi zannedip de size öfkeleniyor olabilir dediğim gibi. Ama daha çok kendisini sabote ediyor. Eğer çevresinde onu sabote eden, onun cesaretini kıran, özgüvenini kıran insanlar varsa belki bu kişi bu tarz insanlarla büyümüş de olabilir veya çevresinde hep onun istek ve arzularını farkında olmadan belki hep kıran, yani onun böyle motivasyonunu kıran, inancını kıran insanlar da olabilir çevresinde. Bu da bu kişi de artık farkında olmadan bir şey istediği anda hep böyle bir duraksamasına, yani istediği şeyleri eyleme çok net dökememesine, aksiyon almakta zorlanmasına sebebiyet vermiş olabilir. Hatta bu kişi de böyle bir alışkanlık geliştirmiş olabilir. Yani belki böyle bir durumda da uzun süre kalmış olabilir ilk destede niyet ettiğiniz kişiler. Ama kesinlikle ana sebep bu. Yani çok böyle olayı dallandırıp budaklandırmaya aslında gerek yok. İlk destenin verdiği cevapta dediğim gibi sıkışan bir enerjinin olması en büyük sebeplerinden bir tanesi. İşte ikincisi size karşı aslında bir muhtaçlık ve ihtiyaç enerjisi çalıştırıyor olması, bilinç bilinçaltı çatışması da yaşıyor olabilir burada. Eğer bilinçli anlamda bunu kabul etmiyor ama bilinçaltı bunu biliyorsa burada bir çatışma da yaşıyor olabilir bu kişi. Bir durdurmak zorunda kaldım, kusura bakmayın. Yani bu bahsettiğim sebeplerden kaynaklı gibi gözüküyor ama size karşı tutkusu, duygusu gerçekten yoğun bir karşı taraf var. Zaten siz de bunu yüksek ihtimalle hissediyorsunuzdur. Ama gene de tavırlarına pek anlam veremediğiniz için zaten bu videoyu izliyorsunuzdur yüksek ihtimalle. Hatta bu insanda bence şunu da hissediyorsunuz. Sanki içinde güçlü bir enerji var. Belki normal kişilik yapısı güçlü veya size karşı güçlü bir içinde bir şeyler taşıyor gibi hissedip bunu dışa vuramadığını da hissediyor hatta olabilirsiniz yüksek ihtimalle. Eğer böyle hissediyorsanız da daha da sizin için doğru bir açılım olacaktır bu seçtiğiniz deste. Evet, ilk desteğin cevapları bu şekilde geldi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olur. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım sizin destenizden ne tür cevaplar gelecek. Bir Azize enerjisiyle başladık. Kılıç üçlüsü. Şimdi burada birazcık üçlü ilişkiler durumuna hitap edebilir. Ama tabii ki böyle olmak durumunda değil. Bir kılıç üçlüsü enerjimiz ve bir azizemiz olduğu için söylüyorum. Değnek dörtlüsü. Şimdi bu insanın aslında derdi ve sıkıntısı gayet net belli arkadaşlar. Yani açılım birazcık belli bir yere doğru gitmeye başladı.
Bu insan sizinle olmak isteyip olamadığı için zaten size karşı veya sizin arasındaki süreçlere karşı, hatta bence birazcık hayata karşı aslında öfkeli. Yani bu insan birazcık kadere ve hayata kızan bir kişi bile olabileceğini düşünüyorum. Yalnız hayatında eğer bir kadın varsa, bu gerçekten üçlü ilişki pozisyonunda istemeyerek de olsa kalıp da bu desteği seçtiyseniz hayatındaki insana karşı da aslında bu kişinin bir öfkesi olabilir. Yani hatta şöyle bir öfkesi olabilir. Yani keşke bu kadın, bu kişi hayatımda olmasaydı, ben kendi kaderimi ve hayatımı istediğim yönde ilerletebilseydim. Bilinçaltı hatta hayatındaki insana karşı bu insanın aslında bir kızgınlığı olabilir. İstemsizce veya belki gerçekten bilinçli bir kızgınlık da olabilir. Biraz da hayata karşı, yani kendi seçimlerini, özellikle tabii ki sizin süreçlerinizde kendi seçimlerini istediği yönde yapamadığı, istediği insanlarla aynı ortamda olup istediği hayatı yaşayamadığı için zaten birazcık bu kişinin sisteme karşı içsel bir kızgınlığı var gibi gözüküyor. Bu insan size kendisine veya sizi kendisine daha çok eş görüyor. Yani imparator ve imparatoriçe. Burada belki hani şey diyor olabilir, yani aslında biz seninle aynı hayatı yaşamalıydık veya biz seninle eş, partner, sevgili, karı koca artık her neyse olmalıydık. Birazcık burada bunun kızgınlığı var. Özellikle de siz bu kişiden sonra biraz böyle hayatınıza baktıysanız, bir imparatoriçe enerjilerine geçtiyseniz, yani özgüveninizi kazandıysanız, bir şekilde bu insan olmadan da hayatınıza devam ettiyseniz buna karşı da bir kızgınlık olabilir. Size karşı davranış ve tepkilerinde birazcık bunu yansıtıyor olabilir farkında olmadan. Çünkü ilk destedeki gibi burada da aslında direkt olarak sizin şahsınıza karşı büyük bir öfke görmüyorum. Biraz böyle olanlara veya olamayanlara karşı bir öfke görüyorum. Ama bu kişi siz hayatını alamadığı için kendisine ve hayata kızarken sanki bunu direkt olarak size de yansıtıyor olabilir enteresan bir şekilde. Yani sanki siz bu hayatı onun yerine seçmişsiniz gibi hatta bazen davranıyor olabilir veya aslında o kendi isteklerini seçemiyordur, özgür bir seçim yapamıyordur. Sanki bunu siz yapamıyormuşsunuz gibi muhatap siz oluyor olabilirsiniz. Yani böyle enteresan durumlar yaşayanlarınız da olabilir ama tabii ki bu hepinize uymayacaktır. Destek seçen herkese uymayacaktır. Daha çok bu tarz enerjiler gözüküyor burada. Bu kişi beraber olduğu çevresine karşı da birazcık öfkeli gözüküyor. Aile yaşantısı varsa aile yaşantısı veya bekar bir insandır, bu bir üçlü ilişki değildir ama aranızı bozan insanlar vardır veya aranızda engel olan durumlar vardır. Ya da ikinizin arasında can sıkıcı, birbirinizi kırdığınız, incittiğiniz, bir araya gelmenizi zorlaştıran durumlarınız vardır. Bunlar da bu kişide öfke yapıyor olabilir. Yani her şey olabilir tabii ki ama karakterler tabii ki burada birazcık fazla geldi işin doğrusunu söylemek gerekirse. Hem Azize enerjisi var hem İmparatoriçe enerjisi var. Zaten iki tane kadın enerjisi veya dişil enerji var açılımda.
Eğer anne problemi varsa hani direkt olarak böyle bir işte bu kişiyle evlilikten dönmüş olabilirsiniz. Belki bir uzun bir sevgililik, evlilik yaşantınız olmuş olabilir. Anne sıkıntısı yaşadıysanız eğer direkt olarak yani karşı tarafın annesinden kaynaklı bir sıkıntı yaşandıysa ona bir kızgınlık da olabilir tabii ki burada. Ama önemli olan, benim için özellikle önemli olan, diğer tarot okuyucularını bilemem tabii ki. Kartları ilk açtığımda direkt olarak ağzımdan çıkan senaryo benim için aslında en doğru akıştaki rehberliktir. Yani ilk desteği açtığımda söylediğim en yoğun enerjidir. Tabii ki siz kendinize uyanı alın her zaman söylediğim gibi. En büyük kızgınlık bu insanın sizinle istediği hayat içerisinde olamıyor olması ve dediğim gibi belki sizin hayatınızda, hani siz isteseniz de istemeseniz de belki mecburen devam etmek durumundasınız bu insan olamadığı için hayatınızda. Ama bunu da başarabildiğiniz için belki size karşı bazen bir hayranlıkla karışık kızgınlık hani söz konusu oluyor olabilir. Çok enteresan geldi aslında bu deste. Bu insan sizden de bazı zamanlar çok haber bekliyor. Buna çok kızıyor olabilir. Yani siz de diyebilirsiniz ki ben bu insandan hep haber bekliyorum. Bu kişi belki de hakkı olmayarak sizden bekliyor olabilir. Burada da hikaye tabii ki her zamanki gibi size ait. Yani belki bencilce o hep sizden bir haber bekliyor. Çünkü burada bir imparator kartı var. Yani size bir şey yapamasa da hep sizden ona bir haber gelsin istiyor olabilir. Bu haberler sizden gitmiyor olabilir. Siz gerçekten bir imparatoriçe gibi davranıyor olabilirsiniz. Bu karşı tarafı kızdırıyor olabilir. Aynı zamanda hayatında işte şöyle bir ikilem var. Hem istikrarlı giden bir hayatı var bu insanın. Yine imparatorla beraber belki bir iş insanı, belki bir ailesi var. Ya da kendine ait bir hayatı var. Yani bu insanın geçmişten bugüne, yani yeni olmayan giden bir hayat temposu var belli ki. Bu durumun yanında daha yeni bir durum içerisine girememesi, yani istikrarı sevmesi, aslında bence bu insan istikrarını seviyor hayatının belki belli noktalarda. Ama bu istikrarın da hayatındaki işte yeni durumları onu kapatıyor olması, hayatına yeni bir durum sokamıyor olmasına karşı aslında bir öfke görüyorum bu kişi direkt olarak. Hayatında belki bir güvenli alan var ama bir yenilik, bir macera, bir heyecan olmayabilir. Bu heyecandan kastım yüzeysel şeylerden bahsetmiyorum. Yani hayatında bunların enerjisi birazcık eksik olabilir bu kişide. Evet, bu insan yani ya bu insan aslında dediğim gibi bakın imparator ve imparatoriçe, burada da birazcık yin yang sembolüne benzeyen bir durum. Yani aslında sizinle olması gerektiğini, sizi biraz daha birbirinize uyumlu ya da olması gereken iki insan gibi algılıyor bu kişi. Ama bunun içinde belli ki feda edemediği durumlar var veya edemeyeceği.
Ama bu çok böyle tercih gibi değil. Yani hani ben oturdum düşündüm bunu buna değişemem gibi bir tercih yapamam gibi bir şey değil de daha çok hayatın akışında gelişmeyen belli durumlar var bu insanda. Ve hayatın temposu hani belki birçok insanın özeneceği bir tempo. Yani istikrarlı bir hayat olabilir veya dışarıdan bakıldığında belli sağlam yapılar içerisinde bir hayat sürdüren, belki hayatına sözü geçen bir kimse olabilir. Bir babaysa, bir patronsa bir şekilde böyle bir hayata sahip olabilir ya da bunun türevleri. Ama işte hayatında bunun getirdiği durumlar yanında kaybettiği durumlar veya eksik olan durumlar da var. Hayatında bir enerji olmaması, bir yükseliş olmaması, hep aynı tempoda gidiyor olması, hep aynı şeylerle tekrar ediyor olması bu insanı aslında öfkelendiriyor gibi gözüküyor. Bu insan sizi çok beğeniyor. Bakın İmparatoriçe gelmişti. Burada bir güzellik kartı geldi. Sizi çok beğeniyor ve kendisini size ait, sizi de kendisine ait görüyor. Bu kart da zaten biraz daha böyle aynı atasal köklere sahip olduğumuz veya içgüdüsel anlamda kendimize ait hissettiğimiz, yani sadece bu düzlemde de değil. Hani böyle şey gibi köklerimizden sanki birlikte olduğumuz, yani nasıl anlatsam, hani karşı taraf şimdi niyet ettiğiniz kişi böyle reenkarnasyona inanmıyor olabilir, geçmiş yaşamlara inanmıyor olabilir, inanıyor da olabilir tabii ki ama hani buna inansın inanmasın biraz daha böyle hani hem birbirimize karşı uyumluyuz ama aynı zamanda da sanki seninle böyle biraz daha atasal kök ya biraz daha geçmiş, biraz daha böyle kökenlerden birbirinize ait olmakla ilgili veya benzer olmakla ilgili bir şeyler hissediyor aslında bu insan. O yüzden de gerçekten içsel bir öfkesi olabilir. Kendisinin gerçekten de var olması gereken yerde olamadığını hissetmek bu kişiyi çok öfkelendiriyor olabilir. Ve size karşı biraz seksüel ve cinsel, tensel enerjilerde olması, sizi aynı zamanda çok güzel buluyor olması da bu kişiyi işte birazcık öfkelendiriyor veya size karşı öfkeliymiş gibi ya da bir sorunun derdi varmış gibi tavırlar sergilemesine sebebiyet veriyor olabilir tabii ki ekstra olarak. Ama bu kişinin biraz hayatsal, kadersel içinde bulunduğu karmalar varsa tabii ki eğer sıkıntı, yani ait olmak istediği yer ya da kendine ait hissettiği yer, aynı zamanda hayatında köklenmiş, kendi iradesi dışında köklenmiş durumlar, bunlarla ilgili birazcık, kadersel şeylerle ilgili birazcık bu insan sıkıntı yaşıyor gibi gözüküyor. Yine burada dediğim gibi ilk destede de söylediğim gibi direkt sizin şahsınızda bir öfke hissetmedim ama şöyle bir fark var ikinci destede. Gerçekten de bazen size öfkeleniyor olabilir şu anlamda, işte bu imparatoriçe enerji, yani sizin birazcık önünüze bakıyor olmanız ya da öyle gözüküyor olmanız, belki öyle değil.
Bu kişi hayatınızda olmasa bile bir şekilde hayatınıza gene güzel bir biçime devam ediyor olmanız, güzel olmanız, güzel gözüküyor olmanız dışarıya karşı. Bunlar da bazen çok kötü öfkeler değil ama bir eril enerji olarak karşı taraf erilse bazen size karşı böyle küçük tatlı öfkeler duymasını bile yol açıyor olabilir. İkinci destenin de cevabı bu şekilde geldi arkadaşlar. Umarım dinlediğinizde sizin için faydalı olur. Bir sonraki açılımlarda da sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.